Merhaba, Millî Savunma Bakanlığı Mobil Uygulama Podcast servisine hoş geldiniz. Bu podcast'imizde Askeri Fabrika ve Tersane İşletmeleri A Ş, diğer adıyla ASFAT'ın kuruluşu, icra ettiği görevleri ve kuruluşun savunma alanındaki ürünleri hakkında bilgi vereceğiz. Tamamı devlete ait bir kuruluş olan ASFAT, on iki Ocak iki bin on sekiz tarihinde kuruldu. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak faaliyet gösteren ASFAT, devlete ait olan yirmi yedi askeri fabrika ve on askeri tersanenin ürettiği fazla kapasite, ürün ve hizmetleri paylaşmak üzere müttefik ülkelerle pazarlama ve iş yapma yetkisine sahiptir. Bu askeri fabrikalar ve tersaneler, üretim, bakım, onarım ve modernizasyon konularında yüz yıla yakın deneyime sahiptir. Ayrıca ASFAT, diğer savunma sistemi üreticilerinin ürün ve hizmetlerini entegre ederek Türkiye Cumhuriyeti Millî Savunma Bakanlığı garantisi ile devletten devlete bir süreçle anahtar teslim çözümler sunmaya tam yetkilidir. ASFAT, kuruluşundan sadece dört yıl sonra iki bin yirmi üç yılında Defense News Top yüz şirketleri arasına girmeyi başarmış ve listedeki en genç Türk savunma şirketi olmuştur. ASFAT'ın otuzdan fazla ülkede devam eden, tamamlanan projeleri yüksek potansiyel barındırmaktadır. ASFAT, firkateynler, korvetler, açık deniz karakol gemileri, karakol gemileri, lojistik destek gemileri, yardımcı gemiler, emniyet botları, yüzer havuzlar ve insansız su üstü gemileri de dahil olmak üzere askeri gemi inşası, tersane inşası, kapasite artırımı ve modernizasyonu konularında geniş bir uzmanlığa sahiptir. ASFAT'ın yenilikçi ürün ve çözümler sunmayı sağlayan projeleri küresel denizcilik pazarı için tasarım, inşa, entegrasyon, bakım ve eğitim süreçlerinin tamamını kapsamaktadır. Pakistan Milgem Korvet Programı, ASFAT'ın ana yüklenicisi olduğu önemli projelerden biridir. Bu program dört korvetten oluşmakta olup bunların iki adedi İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda, diğer iki adedi ise Karaçi'deki Pakistan Devleti'ne ait tersanede inşa edilmektedir. Bu, Türk Savunma Sanayi tarafından bugüne kadar imzalanan en yüksek rakamlı sözleşmedir. Türk Milgem Ada sınıfı korvetlerinin tasarımı, Pakistan'ın operasyonel ve teknik gereksinimleri temel alınarak revize edilmiştir. Bu korvetler, hava savunma harbi ve denizaltı savunma harbi de dahil olmak üzere her türlü harp görevini icra edebilmektedir. Programın ilk gemisi hali hazırda teslim edilmiş ve hizmete girmiştir. Türkiye'nin İstanbul sınıfı firkateyni ve Milgem Ada sınıfı korvetleri, Türk Deniz Kuvvetleri Dizayn Proje Ofisi tarafından tasarlanmış ve Millî Savunma Bakanlığı'na ait İstanbul Deniz Tersanesi Komutanlığı tarafından inşa edilmiştir. Bu gemilerin fikri hakları Millî Savunma Bakanlığı'nda olduğundan gemilerde istenilen tasarım değişikliklerinin yapılması imkanı bulunmaktadır.
ASFAT'ın ana yükleniciliğindeki bir diğer önemli deniz platformu projesi, Türk Deniz Kuvvetleri için Açık Deniz Karakol Gemisi projesidir. Bu proje, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın Açık Deniz Karakol Gemisi ihtiyacını karşılamak üzere çok yüksek yerlilik oranıyla tasarlanmıştır ve çok yüksek yerlilik oranı ile inşa edilmektedir. Milgem ada sınıfı korvetlerin kanıtlanmış gövde tasarımına sahip olan gemiler, yüksek yerlileştirme oranıyla bazı firkateyn görevlerinin yerini almak üzere açık denizlerde çok rollü görevler icra etmektedir. Türk Deniz Kuvvetleri'ne hizmet vermek üzere on bin tonluk yüzer havuz ve büyüklüğüyle dünyada tek olan üç bin tonluk denizaltı yüzer havuz, ASFAT'ın son dönemde başarıyla tamamladığı donanma projeleri arasında yer almaktadır. Ayrıca ASFAT, ilk T F iki bin hava savunma muhribinin tasarım ve inşasında ana yüklenici konumundadır. T F iki bin projesi, hava savunma muhribi ihtiyacına cevaben başlatılmıştır. T F iki bin muhripleri, alçak, orta, yüksek irtifa, kısa, orta, uzun menzilli güdümlü ve balistik füzeleri tespit edebilecek ve balistik olmayan füzeleri imha edebilecektir. ASFAT, iki bin on iki yılında başlayan Milli Denizaltı Geliştirme Programı yani MİLDEN sürecinin de ana yüklenicisidir. Millî Savunma Bakanlığı, Milli Gemi Sınıfı Korvetler ve İstanbul Sınıfı Firkateyn'in gururla hayata geçirilmesinde yetkin mühendis ve işçilerinin elde ettiği bilgi ve birikimle MİLDEN'in milli gemi inşası için adımlar atmaktadır. ASFAT ayrıca otuz metre uzunluğa kadar kompozit gözetleme güvenlik botları tasarlama ve üretme yeteneğine sahiptir. Bu botların en tanınmışı olan ASBOT, Türk Jandarması, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Ulaştırma Bakanlığı tarafından toplam yirmi adet tedarik edilmiştir. ASFAT, askeri fabrikalar ve tersanelerde çalışan otuz binden fazla deneyimli ve yetenekli personeliyle Türkiye'nin dünya standartlarında bakım, onarım ve modernizasyon gücüdür. ASFAT, Kara Kuvvetleri için Leopard bir A bir A dört, Leopard iki, M kırk dört T, M elli iki T, M yüz on üç Z P T, M altmış T, M kırk sekiz A beş, T bir, T iki, R A P C Z M A, farklı türde zırhlı muharebe araçları, Fırtına, Poyraz ve birçok Alman ve Amerika Birleşik Devletleri tankının ve obüsünün bakımını, onarımını ve iyileştirmesini yapabilmektedir. ASFAT, ülkelerin her türlü askeri ihtiyacını karşılayabilecek askeri fabrikalar inşa etme ve modernize etme kabiliyetine de sahiptir. Bu kabiliyetin en güzel örnekleri ASFAT'ın çok kısa sürede yeniden inşa ettiği Azerbaycan ve Bosna Hersek'teki askeri fabrikalardır.
ASFAT, çeşitli uçak ve helikopterlerle bunların motorlarının bakım, onarım ve revizyon, depo seviyesi bakım ve modernizasyon ihtiyaçlarını karşılamaktadır. ASFAT, titiz bir planlama ve uygulamanın ardından ikinci hava bakım fabrikamızda A dört yüz M Koca Yusufların bakım faaliyetlerini Airbus şirketi tarafından onaylanan M R yüz kırk beş standardına yükseltti ve askeri fabrikamız mevcut Airbus tesisleri dışında A dört yüz M yenilemelerini gerçekleştiren ilk uçak bakım merkezi oldu. ASFAT bu tesiste ayrıca C yüz otuz, C N iki yüz otuz beş, K C yüz otuz beş, T kırk bir D ve S F iki yüz altmış D uçaklarına da bakım, onarım ve revizyon hizmeti vermektedir. Bir başka hava bakım fabrikamız da Türk Hava Kuvvetleri'ne ait F beş, F on altı ve F dört jetlerinin çeşitli tip motor revizyon, tamir ve bakım kabiliyetine sahiptir. Ayrıca Ankara'da bulunan bir ana bakım tesisimiz de A B iki yüz beş U H bir H, A B iki yüz on iki, A B dört yüz on iki, A H bir H Cobra, A S beş yüz otuz iki Cougar, Sikorsky S yetmiş A, S yetmiş B ve Mi serisi helikopterlerin bakımını yapabilecek kabiliyete sahiptir. ASFAT, çeşitli tekerlekli ve paletli araçların ve motorlarının bakım, onarım, revizyon ve modernizasyon ihtiyaçlarını karşılarken, C V A on beş bin kırk dört standardına göre test edilmiş ve sertifikalandırılmış, kendini kanıtlamış uzaktan kumandalı mekanik mayın temizleme aracımız MEMAT'ın üretim ve ihracatını gerçekleştirmektedir. MEMAT, Azerbaycan'a yirmi adet, Burkina Faso'ya iki adet, Togo Cumhuriyeti'ne iki adet olmak üzere birçok ülkeye ihraç edilmiştir. ASFAT vasıtasıyla Türk Silahlı Kuvvetleri sekiz adet ve Jandarma Genel Komutanlığı ise iki adet MEMAT tedarik etmiş ve bunların halihazırda sahada kullanımına devam etmektedir. altı çarpı altı taktik zırhlı araçlar da ASFAT tarafından son kullanıcılara sağlanan bir diğer savunma ürünüdür. Bu araçlar sahada ambulans, manuel ve otomatik kule gibi özel konfigürasyonlar gerçekleştirebilmektedir. Son kullanıcının gereksinimlerine göre taktik araçlar çeşitli şekillerde özelleştirilebilmektedir. Seviye üç A balistik koruyucu kasklar ve seviye üç ve dört balistik yelekler, kara, deniz ve hava her türlü silahlı kuvvetler üniforması, bomba yükleyici araçlar, uçak çekicileri, paraşüt, radom tasarımı ve yedek parça üretimi askeri fabrikalarımızda üretilebilen diğer önemli kabiliyetlerdir. ASFAT ayrıca Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda M K seksen iki serisi bombaları akıllı hale getiren hassas güdüm kiti H G K seksen ikiyi üretmiş ve teslimatlarını gerçekleştirmiştir. M K seksen dört bombaları için H G K seksen dört hassas güdüm kiti projesi ASFAT tarafından halen başarıyla yürütülmektedir. Onur bir Mod üç tapaları ve Onur bir Mod dört tapaları da ASFAT tarafından üretilmektedir ve bu tapalar elektromekanik tapalar olup bombalar için eşsiz ve kritik ekipmanlardır. Bu tapaların güvenilirliği yüzde doksan beşin üzerinde ve M I L S T D üç yüz otuz bir standardının gerekliliklerini karşılamaktadır.
Düşük maliyetle en kısa zamanda en yüksek kalitedeki çözümlerini paydaşlarına sunmayı hedefleyen ASFAT tarafından Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bakım, onarım, üretim, gemi inşa faaliyetleri başarıyla sürdürülmektedir. ASFAT, ürettiği kara, deniz ve hava ürünleriyle bakım, onarım, modernizasyon, iyileştirme ve yenileme kabiliyetleriyle günümüz harp alanında önemli ve etkin bir marka değeri olmuştur. Savunma sanayimiz ASFAT'la daha da güçlü.